Sevgili arkadaşlar, hepiniz GEBLO İle AYŞO kanalına hoş geldiniz. <laughs> Neden gülüyorum biliyor musunuz? Ayşe Reis benim en sevmediğim sebzeleri buluyor, videolara getiriyor. Aşkım benim, kalp falan yollama, çok sinirliyim. Domates nedir?
Domates domatestir, kandır, candır aşkım. Ne demek nedir?
Ya arkadaşlar yemin ediyorum zerre olsun sevmem domates. Allah affetsin ama bilmiyorum yani, domates sebzesine karşı hiç böyle yıldızlarımız bir türlü uyuşmadı. Ne kahvaltıda yerim, ne akşam yemeğinde yerim, ne salatanın içerisinde yerim. Salatanın içerisinde domates oldu mu o salatayı asla yemem. Ayşe Reis bugün beni her vurduğunda maalesef ki domates yiyecekmişim. Aha da burada domatesler.
Gayet yararlı bir sebzedir kendisi. Bak aşkım, domates olsa domates gönderirdim ama yok, yine de benziyor, kırmızı kırmızı, görüyor musun? Şimdi o domatesleri mideye indireceksin ve ben yine çok iddialıyım. Ellerim yanıyor kankiler. Bugün var ya sana en az üç kilo domates yedireceğim.
Ben bu içeriğine bir güncelleme getirmek istiyorum. Çünkü boşu boşuna V S attığımı, yediklerimle kaldığımı düşünmeye başladım gülüm. Eğer ki sen istediğin sayıyı alamazsan bana iki kağıt yollarsın, iki bin lira.
İki kağıt ne aşkım? Bir neyine yetmiyor? Bir atarım.
Tamam hadi bin olsun, hiç seninle tartışmaya girmeyeceğim. Kankiler sizler videoya bir like atın. Bakalım bu videoda kaç kilo domates yiyeceğim. İyice hale döndüm ha. Halci Geblo diyeceksiniz artık bana.
Arkadaşlar benim canım aşkım o domateslerin rengini alana kadar, o suratı kıpkırmızı olana kadar ben onu vurmaya devam edeceğim. O zaman kankiler sizi daha fazla bekletmeyelim ve V S'mize geçelim.
Hadi geçelim gülüm. Allah'tan arkadaşlar domatesler çeri domates. Ufak domates olduğu için bir problem çıkacağını pek sanmıyorum. Çünkü domatesi... O ne lan öyle?
A K bu. Çeri domates mi aldın sen? Ben sana büyük domates al demedim mi?
Ya aşkım bırak şimdi büyük domatesi, etraf mı batsın? Arkadaşlar ilk domatesi ağzıma attım. Ya var ya, şu domatesi yedikten sonra böyle patlıyor ya ağzında çekirdekleri falan geliyor.
Ben bunu saymam.
O hazdan nefret ediyorum. Hmm.
Aşkım böyle ağlayacak mısın? Sen hep ağlayacak mısın çocuk ya? Zaten küçücük domates fındık kadar, ne olacak ondan?
Ben ne zaman bin lira mı alıyorum? Kaç sayı istiyorsun onu söyle bana.
Aşkım
He?
on sayı istiyorum.
Öyle bir şey yok.
on.
Ne on sayısı ya? Domatesler bitene kadar reis. Eğer ki iki kilo domatesi yediremezsen
On sorma o zaman. Bir domates daha. Var mı itirazı?
var. Ben de sana da sayı verirsem benim adım Geblo değil.
<laughs> Az gitti ölüyordun, sesin kesildi.
Ben sana iki sayı... Aa, bir dakika, bu sayılmaz. Tamam.
Birini verdim bile. Yo, ne ne bana ne? Ne demek sayılmaz?
Eğer ben sana bu saatten sonra tamam yiyeceğim reis.
Aldım.
Eğer ki iki sayı verirsem sana bana domates Geblo desinler.
Domates Geblo. Bak birincisi geliyordu. yirmi sekiz canı kaldı.
Ya bu niye çatıya çıkmıyor? Çatıya kadar demek uçma şeyini yapmamışlar. <laughs>
Ne oluyor?
Ya gel.
Ege domates gibi kızardın, ne oluyor?
Aa aşkım bir şey göstereceğim.
Ha.
Dur dur dur. Vurma beni, bir şey göstereceğim. Harbi bir şey göster. Bak vurma, silah bırak.
Ha.
Burnuna bak. Domates bulaşmış.
Ne hala? <laughs> Ya yemem bunu.
<laughs> Bana ne yiyeceksin?
Nasıl yiyeceğim?
İnanmasaydın.
Öyle bir şey yok. Ne inanmasaydın? Ne şöyle şey mi var ya?
Öyle bir şey var.
Selamun aleyküm.
Neredesin?
<laughs>
Aleykümselam.
Arkadaşlar garip garip sebzeler falan. Bak duvar arkası öldüm. Bak bak duvar arkası öldüm.
Yazın. Gayet de vurdum. Yandan bakıyordun, görünüyordun kabak gibi. Bak bu kabak kelimesini de çok kullanıyorum. Sıradaki sebzemiz kabak mı olsa acaba?
Arkadaşlar bu domatesi yemeden önce size yeni sponsorumuz hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum. Burası var ya o kadar adamın dibi bir site ki diğer piyasadaki sitelere göre çok uyguna elmas olsun, Brawl Stars'ta U C olsun, Royal Pass olsun hepsini çok uygun alabilirsiniz. Nasıl mı? Buradan kategoriler diyorsunuz, P U B G Mobile diyorsunuz, buradan U C'ye geliyorsunuz. Şu fiyatların güzelliğine baksanıza. yirmi yedi liraya altmış U C alıyorsun ya. Şimdi çık dışarı yirmi yedi liraya iki ekmek anca alırsın anasını satayım. üç yüz yirmi beş U C yüz otuz üç lira. Bir tavuk döner parası arkadaşlar. Ben size diyeyim. Açıklama ve yorumlara sabitlediğim linkten hesap nokta com'a gelip üyeliğinizi çok kısa bir sürede oluşturup buradan alışverişinizi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu siteye kefilim. Başka da bir şey demiyorum abi. Yakında çok güzel çekilişlerimiz de gelecek. Haberiniz olsun. Hesap nokta com adamın dibidir. Geldik yine oyunumuza. Aha. Bunu da attım ağzıma reis. Tamam mı? Aa!
Bir sayı daha alırsam domates geblosun.
Öyle bir şey yok. İlk sayıyı saymıyoruz.
Sen dedin.
Şimdi iki sayı daha alırsam ben domates gebloyum. Tamam.
Uy mermim bitti. Bu M yediyi de hiç sevmiyorum.
Bak bir canlı rushlıyorum kankiler. Görüyorsunuz değil mi? Biz böyle bir delikanlıyız.
Lan ayağım takıldı.
<laughs> Ya reis bırak bu işleri. Bir dakika.
Bırak bu işleri.
Sakin ol Geblo.
Dev- Niye kaçıyorsun?
Ulan nasıl?
<laughs> Sana kırmızı çok yakışıyor.
Nasıl?
Belki birazcık kızardın ama aşkım domateslerdendir kesin. Yedin mi?
Yedim. Vallahi yedim. Çok iyisin be oğlum. Benim babam da mı domatesçiydi be?
Şöyle bir iddia, bir iddia koyacağım aşkım şimdi. Eğer bir sayı daha alırsam adını domates geblo yapıyor musun?
Oyunda yapmıyorum da sen dersen diyebilirsin. Ya Allah. Bunu da yedim.
Yavrum benim için artık sen domates geblosun. Kankiler sizin için de öyledir umarım. Yorumlar domates gebloyla dolabilirim ya. Hepsini tek tek beğeneceğim.
Öyle bir şey yapmaz benim kardeşlerim.
Domatesçik.
Ben sana ben yumruk atayım da kendine gel.
Domates.
Gel gel, nereye geldin?
Yok yok yok. O, o yumruğu yemem.
<laughs> Ya canı birmiş dedim, birazcık canını azaltayım.
Yemem. Niye kaçıyorum zannettin? Yumruk yiyeceğim diye kaçtım.
Uçma oradan. Aynen. Nasıl?
Uçtum.
Ay,
Bak. Hayır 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 hayır.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ulan domates.
Bir kamyon dolusu bana domates getirir. Bu yumruktan daha kötü olamazdı reis.
Emin misin?
<laughs>
O yumruğun aynısını sana atacağım şimdi. Bekle.
Atarsam beş domates yemeyen adam değil. Bir anda beş domates yiyeceğim.
Yemin et.
Vallahi diyorum ya. Canım bir. <laughs>
Canım bir mi? Kaçma kaçma oğlum kaçma. Ama bak ayıp ediyorsun ya. Canım bir diyorsun sonra silah alıyorsun eline. Ben nasıl yumruk atayım?
Aşkım bir zahmet öyle zaten yumruk atmaya çalış. Hayır.
Ama bak.
Eğer sen yumruk deneme. Vallahi oynayamazsın.
Domatesçi sus.
Ben sana atayım.
Oğlum ben niye bu Uzi'yle oynayamıyorum?
<laughs>
<laughs> Çok sinir oldum. Şu balkonumdan çıkar mı? Ben burayı terk ediyorum. Beğenmedim orayı.
Sayın bezmenler kapıyı açar mısınız lütfen?
Dur dur. Dur lan dur. Dur oyunum gitti. Oyunum gitti.
<laughs>
Oyunum gitti. <laughs> Ya bak yavrum güldüğüme bakma sinirlendim şu an.
Aşkım sen hiç oynayamıyorsun.
Lan, lan.
Çok başarısızsın. Yanlış anlama da beni. yedi tane domates mi yedim ben şimdi? Hatta altı.
Oyunum gitti. Gerçekten oyunum gitti. Ya şu evden çık, çıldırtma beni, evden çık.
Ah be reis.
Sen var ya çok hain bir şey oldun, çıktın ya benim başıma.
Bak.
Şu Uzi'den bir kurtulabilsem.
Elimde arbalet var. Lan. Hayır.
Yedin bu yumruğu.
Hayır.
Yedin bu yumruğu.
Lan Allah benim cezamı.
Hadi.
Allah benim cezamı.
Oğlum kaç git. O domatesi ye. Hatta beş tane değil on tane.
Arkadaşlar elime şu anda beş tane alıyorum. Şöyle bir.
Domatesçi Geblo. Domates Geblo. Gel buraya.
Şöyle iki. Şöyle üç.
Altı yer misin? Vurdum da seni birazcık.
Şöyle dört.
Şöyle beş, şöyle altı. Hadi aşkım.
Şöyle beş. Hmm.
Ne güzeldir o şimdi sulu sulu. Bir tane daha hayatım sana zahmet.
Ay bu arbaleti getirir ama ya.
Domates Geblo. Domates Geblo. Yumruk geliyor.
Şunu da yiyelim arkadaşlar, son ölüşüm. Tamam. Problem yok. Hala etkilenmedim.
Saatten sonra. Lan orada <laughs> çok pompalı tek atıyor.
<laughs>
Biz onunla boncuk atıyoruz adama ya.
Bende pompalı yoktu reis. Mosin vardı. Daha silahları tanımıyorsun. Seninle V S atıyoruz. Ben de anladım bu işte.
O nasıl kapıştın ya? Ye bir tane daha, konuşma. Domates var ağzında, konuşma aşkım.
Oğlum bu nasıl bir çeri domates? Hayvan gibi çeri domates mi olur?
Yapmışlar işte.
Kim yapmış reis? Böyle yetişmiş. Arkadaşlar hormonlu olabilir. Neyse. Ama bunu da yedim.
Hadi çabuk ye, seni mi bekleyeceğim?
Beni bekleyeceğim tabii ki.
Ama reis niye pusuyorsun?
Yok bekleyemem. Kusura bakma.
Niye? Neden yani pusuyorsun ki?
İstediğim gibi oynarım, sana hesap mı vereceğim? Domates geblo.
Allah Allah. Bak dur reisim. Allah rızası için.
Hadi aşkım hadi.
Vallahi yemem o zaman ya. Arkadaşlar.
Ya bu arada bir dakika. Ben on iki sayı mı almışım? on iki sayı almışım. Para falan da atmıyorum sana, haberin olsun.
Öyle bir şey yok. Bu domates eğer ki bitmezse, bir tane bile kalırsa o parayı atacaksın.
on dedim ben.
Yoksa ben böyle domates yediğimle mi kalacağım ya? Sen ne kadar kurnazsın reis.
Domates yediğinle kalacaksın tabii. Bu D B S'ten nefret ediyorum. Atla aşağı.
Ulan ben korkak mı?
Domatesten atla.
Hah.
<laughs> Domatesten atla diyorum. Atlıyorsun aşkım ya, Kamil gibi. Ben çok domates geblo dedim ama yorumlarda bu domates gebloyu yazmazsanız harbiden hatırım kalır. Tek tek beğeneceğim ya. Görsün bir morali bozulsun. Oha! Bir tane daha domates geblo.
Ya. Oğlum bitmiş. Aa! Ben bir kilo var sanıyordum. Ton domatesmiş.
Bitti mi? Sen ciddi misin?
Ben şu ama çok yedim yani. Şu an bir kilodan fazla yedim. Ben iki kilo söyledim ama ya. Nasıl bir kilo geldi ki ya?
Aşkım beşli de yedin. Öyle düşün. on üç artı beş kaç tane yedin?
Çok yemişim harbiden ya. Arkadaşlar şu an midem altı üst oldu biliyor musunuz mu?
Bir sayı daha alırsam para atmam abicim.
Bu nasıl bir fight'tı ya? Bu nasıl bir fight'tı ya?
Gel. Yumruk fight'ı gel.
Tamam ulan Enco.
Hii, elindeki ne senin?
Bu saatten sonra bir tane sayı al benden bak. Bir tane.
Bu nasıl bir şeydi? Hayatımın vuruşu. Domates gebloya gel. Havada pompalıyla zınk. Bitti.
Şu an var ya öyle bir rezil oldum ki.
Bu olay bu kadar.
Tamam arkadaşlar, bana domates geblo da yazın. Domatesçi de yazın. Ne yazarsınız yazın. Şu an rezil rüsva oldum. Konuşmak bile istemiyorum. Bu oyunun da bir an önce bitmesini istiyorum. Midem Allah çarpsın çok kötü oldu.
Elindeki R P G'ye güvendi. Hiç sayı alamayacağım artık zannetti. Ama yanıldı.
Ya şöyle bir şey diyeceğim. Benim içimde domates ağacı çıkmasın.
Bir dakika. Elinde R- Aşkım her şey çıkabilir bak. Her şey olabilir. Ama sen o R P G ile az önce yumruk yiyordun, farkında mısın?
Öl artık be Allah Allah.
Aşkım bizim V S'miz bitmedi ve ben seni öldürmeye devam ediyorum. Normal şartlarda domates yemen gerekiyor. Ama domatesler bitti. Bu yüzden domates başına yüz T L isterim senden. yüz aldım şimdi ben senden.
Oldu. Başka ne istiyorsun? He reis?
Ee, domatesten ketçap mayonez olur. Ee, ketçap geldi aklıma aşkım. Çünkü seni görünce domatesten başka bir şey düşünemiyorum.
Of abim.
yüz lira mı atacaksın?
Midem çok kötü lan. Bu hareketi de sadece ben yaparım ve oyunu bug'a sokarım arkadaşlar. Quick attığım için R P G ile şu anda oyun bug'a girdi.
Aşkım ya.
Vallahi oyun bug'a girdi.
Bu bizi ne kadar ilgilendirir?
Böyle saçma bir şey. Ha, açıldı oyunum.
iki yüz T L.
Aa, oyun gitti oğlum, bu ne? Ben seni nasıl görüp vuracağım?
Dur. O zaman ben senden deli gibi para alırım. Bekle bekle, öldüremeyeceksin.
Ayşe ben seni göremiyorum. Allah çarpsın göremiyorum. Simsiyah ekranı.
Ben seni görüyorum. Sen dur, ben sana geleyim aşkım. Bekle ortada.
Arkadaşlar böyle yenmem vurmam yok mu Ayşe'yi? Sadece sağ üstteki haritadaki izlere bakarak.
Ah be.
Sen beni vur. üç yüz T L. üç yüz oldu, farkında mısın?
Yok abi ben çıkıyorum. Yoksa <laughs> batacağım arkadaşlar. Her vurduğumda üç yüz lira alacak.
<laughs> Hayır, çıkamazsın.
Ben daha Ayşe'ye vuramam ki. Çıktım çıktım. Vallahi çıktım.
Hem domates Geblo hem korkak Geblo.
Oh.
Geblo Reis'e quit attırdık. İşte bu kadar. Tebrik et aşkım.
<laughs> Ay.
Numaradan kusacağım deme.
Ayşe midem ekşidi. Vallahi midem ekşidi.
Domates ne kadar güzel bir sebze kışın aşkım ya. Herkes yiyebilsin.
Kankiler videoyu beğenmeyi unutmayın.
Keşke tuzlasaydık.
Lütfen güzel şeyler yazın yorumlara. Allah rızası için güzel besinler yazın diyorum. Ve hesap nokta com'a benim aşağıya bıraktığım linkten eğer kayıt olursanız beni çok mutlu edersiniz. Haydi o zaman görüşmek üzere.